Masum 163. bölümde bakalım bizi neler bekliyor. Modi konağına polisler gelir. Kokila hemen polislerin yanına gider. Polisler Gopi Modi'yi aradıklarını söyler. Gopi de ben buradayım der. Kokila polislere ne için geldiklerini sorar. Polisler turşular yüzünden 20 kişinin zehirlendiğini, bu nedenle Gopi Modi'yi gözaltına alacaklarını açıklar. Gopi'yi zorla bayan nezaretine koyarlar. Kadınlar Gopi'ye karşı kötü davranır. Bunu gören Kokila da demir parmaklıkların arkasından Gopi'ye karşı kötü davranan kadınlara kızar. Kadınlar da Kokila'nın heybetli yapısından ve korkunç bakışlarından korkar. Rashi bütün olan bitenleri bir bir Urmila'ya anlatır. Kokila ise Rashi'ye turşulara zehir koyup koymadığını sorar. Rashi asla böyle bir şey yapmadığını söyler. Bunun üzerine Gopi'yi kurtarmak için Rashi ve Kokila gece gizlice yetimhanenin yemekhanesine girer. Gizlice yemek yapanları kameraya çekerler. Aşçılar da Rashi kamera ile kayıt yaptığı sırada suçlarını itiraf eder. Kokila delilleri polis amiriyle paylaşır. Amir de hemen yetimhane mutfağında kim var kim yok hepsini karakola getirir. Polis amiri Gopi'ye artık serbest olduğunu ve dışarı çıkabileceğini söyler. Gopi ise oturduğu yerden kalkmaz. Herkes Gopi'nin ayağa kalkamadığını zanneder. Gopi nezarethanedeki kadınların sağlıksız beslendiğini söyler. Nezarethaneyi protesto etmek için buradan çıkmayacağını söyleyince polis amiri devreye girer ve Gopi'den yemek yapmasını ister. Gopi'nin yaptığı yemekler mahkumlar ve polislere, herkese dağıtılır. Herkes afiyetle sağlıklı besinler yer. Polis amiri bundan sonra aşçılarını değiştireceğini söyler ve Gopi gönül rahatlığıyla evine döner. Urmila'nın evine ise hiç tanımadığı yabancı bir adam gelir. Adama ilk başta çok sert çıkar. Ama adam Urmila'dan turşuları almak istediğini söyler. Bir yandan da boynundaki elindeki takılarını Urmila'nın gözüne sokar. Urmila adamın altınlarını görünce adamı zengin sanar. Oysa ki dolandırılmasına ramak kalmıştır. Kokila ise Gopi ve Rashi'ye sarı hediye almıştır. Ama Rashi her şeyi yanlış anlamıştır. Kokila'nın aldığı sarıların ikisinin de Gopi'nin olduğunu zanneder. Kıskançlıktan kaşıntı tozunu aldığı gibi sarıların bulunduğu poşetlere dökmeye başlar. Ama ikinci poşete dökemeden Kokila'nın odaya geldiğini duyar. Rashi hızlıca odadan kaçıp salona iner. Kokila ise poşetleri aldığı gibi oda salona iner. Kokila Gopi'ye güzel bir konuşma yaptıktan sonra sarisini Gopi'ye hediye eder. Aynı zamanda Kokila Gopi'den sarisini giymesini ister. Bu esnada ise Rashi kıs kıs gülüyordur. Ama Rashi'nin hiç beklemediği bir şey olur. Kokila arkasını döner ve diğer sarıyı da Rashi'ye hediye eder. Rashi diğer sarının kendisine alındığını öğrenince şok olur. Sarilerden birine kaşıntı tozu döktüğü için kibarca sarıyı istemez. Ama Kokila bu hediyeyi hak ettin der. Şimdi Gopi de sen de çıkın üzerinizi değiştirin der. Rashi el mahkum sarıyı giyer ve aynaya baktığında sarıyı çok beğenir. Ama belli bir süre sonra kaşınmaya başlar. Böylelikle kendi kazdığı kuyuya kendisi düşmüş olur. Aynı şekilde Gopi de Kokila'nın aldığı sarıyı giyer. Aynaya Baktığında sarıyı çok beğenir fakat hamile olan karnı iyice büyüdüğü için bu sarı da çok belli oluyordur. Ahem ise bu şekilde Gopi'yi gördüğü için bir kez daha aşık olur. Fakat kocası dahi olsa Gopi karnının bu kadar belirgin olmasından rahatsız olur ve üzerini değiştireceğini söyler. Gopi utancından Ahem'in yanından gitmeye çalışırken Ahem Gopi'nin elinden tutar ve onun fotoğraflarını çeker. Ve her geçen gün sana bir kez daha aşık oluyorum Gopi der.